Bu videoda takvim uygulamasının tanıtımını göstereceğim. Android cihazım olmadığı için emülatör üzerinden göstereceğim. Hemen uygulama yüklendi. Bir hatırlatma ekleyelim. Ne olsun? Festival. Not düşelim eğlence diye. Tarih olarak 2021 olsun. Ağustos. Saatimizi yakın kuralım. Böylece her yıl göstersin. Saatimizi 30 yapalım. Hatırlatmayı Gmail üzerinden de yollayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi başlık adını, tarihlerini, saatini otomatik olarak doldurdu. Festival, eğlence. Gördüğünüz gibi tarihlerimiz, saatimiz, yılı. Buradan Dark Mode yapabiliyoruz Card View için. Buradan da arka plan için Dark Mode yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi notification'ımız geldi. Fest, eğlence, tarihlerimiz, saatimiz, notification da böyle geldi. Onun dışında yapamadığım özelliklerden bahsedeyim. Yapamadıklarımın başında günlük, aylık tekrar edenleri bir yerde tutmadım. Onun yerine onlara bir rakam verdim. Böyle öylece önem sırasına göre sıraladım tabloda. Onun dışında yer ekleyemedim. Place Picker kullanmaya çalıştım ama bazı API 19'dan sonrası için desteklemediğini söyledi. Onun alternatifini de bulamadım. Yani buldum ama implementasyonunu düzgün yapamadım. Onun dışında ayarlarda zil sesi ayarını yapamıyorum. Buradan hatırlatma silebiliyoruz mesela. Şu şekilde hatırlatmaları silebiliyoruz. Sosyal medya üzerinden yollamadım. Sadece e-mail üzerinden hatırlatmayı yolluyor.
Onun dışında ayarların yapamadığını söylemiştim. Birden fazla hatırlatma da eklemiyor bir hatırlatma için. Sadece bir tane ekliyor ama onun yılını aynı biz yapıp şey yapabiliyoruz. Süremiz geçmeden bu kadardı bahsedeceklerim.